İstanbul Mücevher Fuarı kapılarını açtı. Yerli yabancı çok sayıda sektör temsilcisini buluşturan fuar 4 gün boyunca ziyaretçilerini ağırlayacak.
Eskiden sıralamamıza 5. 6. sıralarda koyunca bugün derseniz biz ikinci sırada olduk diyebiliriz yani. Çok büyük bir potansiyelimiz var. Yıllardan beri zaten kuyumcu ustasıyız. Kuyumculuk dünyada eminim birkaç yıl veya 5 yılı bulmaz birinci sıraya oturur gibi geliyor bana.
Düzenlenen mücevher fuarına, pırlanta ve değerli taşların ışıltılı dünyasına götürüyoruz sizleri.
Sadece pırlanta gibi pahalı taşlar değil, aynı parlaklıkta ama daha ekonomik parçalar da mevcut fuarda. Bu özel taşlardan birini firma yetkilisi Hakan Sezgin'den dinliyoruz.
Altın üzerine yaptığımız yeni bir koleksiyonumuz ve özellikle bize ait olan bir taşımız var. Pırlantadan ayırt edilmesi mümkün değil. Gözle veya lupla sadece makine ayırıyor. Premium Kritik tamamen tüm özelliği esasında bir doğal bir mineral, silikat mineralinden yapılmış bir taşımız. Kesimiyle pırlantadan daha iyi parlayan ve çok daha ekonomik olan bir ürün.